Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber trileçe yapacağız. Öncelikle 4 tane yumurtamı kabıma aldım. Oda sıcaklığında. Üzerine bir su bardağından bir parmak eksik toz şekerimi ekliyorum. Şimdi bunları bir güzel çırpacağım. Güzel köpürmesi lazım. Kekimizin daha iyi kabarması için. Evet arkadaşlar. Çırpmamız yeterli. Yaklaşık 3-4 dakika kadar çırptım. Şimdi üzerine bir paket vanilya, bir kabartma tozu ekliyorum. 1,5 su bardağı unumu ekleyeceğim. 1,5 su bardağı yeterli gelecektir. Şimdi geri kalan ıspatula ile karıştıracağım. Kıvamı bu şekilde olmalı arkadaşlar. Pürüzsüz. Aynı hamuru yaş pastalar için de kullanabilirsiniz. Şimdi ben dikdörtgen borcamımı alacağım. Altına yağlı kağıda sermiştim. Sonradan ters çevireceğimiz için. Biraz döndürüyoruz. Her tarafına gelecek şekilde. Şimdi fırına atacağım. 170 derecede önce 10 dakika, sonra 150'ye düşüreceğiz. 20 dakika daha öyle pişireceğiz. Şimdi bir yandan karamel sosumuzu hazırlayacağız. Bir çay bardağı toz şekerimizi tavamıza aldık. Kısık ateşte döndüre döndüre eriteceğiz. Şekerimiz erimeye başladı. Şekerimiz tamamen eridi arkadaşlar. Şimdi 2 yemek kaşığı kadar tereyağımızı ekliyoruz. Tereyağımız eriyene kadar karıştıracağız.
Ben krema kullanmayacağım arkadaşlar. Nişastayla yapacağım. Bir çay bardağı su, 2 yemek kaşığı nişasta ekledim. Onu eritip üzerine ekleyeceğim. Tamamen eridi. Önce katılaşır. Sizi korkutmasın. Tekrar açılıyor. Karıştırmayı bırakmıyoruz. Karamel sosumuz hazır arkadaşlar. Şimdi altını kapatıp bir kenarda soğutacağız. Keki de pişti. Şimdi onu fırından aldım. Biraz soğuduktan sonra ters çevireceğim. Şimdi şerbetini hazırlayacağım. Şimdi şerbetini hazırlıyorum. 3 su bardağı süt, üzerine 3 yemek kaşığı şeker. Şekerin erimesi yeterlidir. Kekimiz soğuduktan sonra dökeceğiz. Kekimiz soğudu arkadaşlar. Ters çevirdim. Şimdi üzerindeki kağıdı kaldıracağım. Ardından şerbetini dökeceğim. Sünger gibi bir kek oldu. Sütün tamamını dökeceğim. 3 su bardağı süt. 3 yemek kaşığı toz şeker arkadaşlar. Şimdi bir yandan krem şantini hazırlayacağım. Krem şantini hazırlayacağım arkadaşlar. Şimdi bir paket şanti. Üzerine bir soğuk su bardağı süt ekliyorum. Soğuk olması lazım. Şimdi onu çırpacağım. Koyulaşana kadar çırpacağım arkadaşlar.
Çırpmamız yeterli arkadaşlar. Koyu bir kıvam aldı. Şimdi kremasını üzerine dökeceğim. Krem şantisini. Yaklaşık bir yemek kaşığı kadar kenara ayırdık arkadaşlar. Üzerini süslemek için. Şimdi üzerini düzeltip karamelimi dökeceğim ardından. Üzerini tamamen düzelttikten sonra karamelimizi döküyoruz. Karamelimizin tamamen soğuması lazım. Şimdi üzerini hafifçe düzeltiyoruz. Şimdi kenara ayırdım krem şantimiyle süslendireceğim. Hafif ucunu kestim poşetimi. Şimdi bir kürdan yardımıyla, şimdi üzerini tamamen süslendikten sonra bir kürdan yardımıyla ileri doğru süslendireceğiz. Tam bir traliçe şekil vereceğiz. Arkadaşlar, tatlımız bitti. Şimdi 2 saat buzdolabında dinlendirip servis edebiliriz. Eğer videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz yorum yapıp abone olmayı unutmayalım. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Arkadaşlar, tatlımız bitti. Şimdi 2 saat buzdolabında dinlendirip servis edebiliriz. Eğer videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz yorum yapıp abone olmayı unutmayalım. Yeni tariflerle görüşmek üzere.